Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Diana bölümünü çekiyoruz. Yanımda Ahmet var. Şu an kendisi deliriyor, çıldırıyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
<laughs> İyi abi, sen ne yapıyorsun?
İyidir. Geçen gün de Diana şey top geldiydi benim karşıma ya. Galiba Nvidia videosunda geldiydi değil mi? Yo, Nvidia değil. Hangi videoda geldiydi la benim?
Aha aha. Dive geliyorlar, dive geliyorlar.
Dive mı geliyorlar? Gelsinler. Ben de onlara dive gidiyorum.
Beni yıldıramaz.
Bak ben de gidiyorum.
Hayır ya.
Abi yapmayın. Ölmeyin. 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 Ölmeyin lan, ölmeyin. Öldünüz mü?
Yok.
Abi ya. Tut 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 tut.
Yok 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 yok. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ses ol, ses ol, ses ol. Aa gördüler, gördüler lan. Fark etmedi, kaç.
Fark etmedi, kaç.
Avcılıkta biliyorsun. Tut, tut, tut.
Gözlerim göklerde yok.
Şuradan bir bakayım. Yok, kimse yok. Ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz.
Bay bay abi. O zaman videoyu bana devrediyorsun.
Yok canım, öyle bir şey olur mu?
<laughs>
<clears throat> Diana'nın pasifi 3 tane atak yapıyorsunuz. Üçüncüsünde zaten silahınız parlıyor.
Kötülüğe kucak.
Üçüncüsünde fazla ekstra hasar veriyorsunuz. Q'sunda ileriye doğru bir tane hançer atıyorsunuz ve adama hasar vuruyorsunuz. Şunun üçüncü vuruşta vurursanız daha çok hasar vuruyorsunuz. W'si ile kendisine yumurta gibi sağında solda bir tane şeyler çıkıyor.
Yalan.
Onlarla beraber adama değdiğini çarptığında hasar verebiliyorsunuz. E'si ile beraber adamın üstüne uçuyorsunuz. Doğru mudur? Bak bunu bilmiyordum mesela.
Doğrudur.
Ultisiyle de adamı, yani adamları değil rakipleri hepsini bir araya çekiyorsunuz. Toplu parti gibi bir şey oluyor.
Derimin hepsi gerçek.
Ne kadar çok adam çekerseniz o kadar çok hasarınız artıyor ultide.
Bir de öyle bir şey varmış. Karşımızda Cho'Gath var. Valla ben de Diana top oynuyorum ama mid'deki arkadaşımız mid'i salmadığı için top oynuyorum.
Gerçekleri bulmalılar.
Bir de mid'deki arkadaş değil. Biz hangi arkadaşı kandırdık Ahmet?
Bir saniye abi, savaştayım, ölüyorum. Tamam, ölmüyormuşum. Bir daha söyler misin?
Hangi arkadaşı kandırdık biz?
Kimin kandırdı?
Bilmiyorum ki.
Güneş batmalı.
O hangisiydi? Lan Rusuz diye kandırdık ya.
Kimi? He. Hatırlamıyorum abi.
Valla ben de hatırlamıyorum da. Birisini kandırdık vallahi oyunda.
Allah affetsin.
Allah affetsin bizi. Uslanmıyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Güneş sizi kör etmiş.
Ya milyona kaçırdım senin yüzünden ya. Bottan oradan bile yetişiyorsun lan. <laughs> Bu adam Cho'Gath'i biliyor la. Yanaşmıyor bana. Ah. Hoplatıyor hoplatıyor, bir şeyler yapıyor bana. Geleceğim oğlum. Geleceğim yanına. Bekle. O kadar Q kullanma canım. Bu ne almış da item olarak? Yüzük almış. Ben musibet başla dedim. Ne güzel.
Başka seçeneğim kalmadı.
Musibet mi başladı? E Doran var abi.
Öyle değil lan. Kayın kardeşim.
Bunu tam
Oy, o ne öyle? Üf, baskınlara gel. Aha. Oy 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 oy, çok tatlı şeyler oluyor. Bizimkiler orada Cho'Gath'le oynaya dursun. Ben de şurada farm yapayım.
Bizimkiler çok etli oynuyordur.
<laughs> Vallahi güzel he. Adamı iyi outplay yaptım lan. Vallahi var ya 20 canı gördüm lan.
Oo.
Güneş batmalı.
Minyonları bir ittirelim hızlıca. Koridoru ittirelim lan. Oğlum, heh. Işınlanla geldi bizim vatandaş. Ben kaçıyorum.
Bizim vatandaş.
<laughs> Bizim vatandaş. <laughs> Emmimin oğlu, emmimin oğlu.
Nerenin vatandaşı?
Emmimin oğlu la bu.
<laughs>
Tanıdık, yabancı değil la. Ne alsam ne alsam. Bir ayakkabı alayım. Çünkü adam benden at gibi daha hızlı koşuyor.
Ne vereyim abime?
Bir de totem alayım.
Ay
Ya şu var ya.
Ne vereceksin bana?
Şu dükkanı değiştirdi ya. Dükkan güzel oldu ya. Seç beğen al. Cho'Gath'in ışınlanı yok. Bilginiz olsun. Yani bota gelmeyebilir. Sen o adam döveceksin galiba. Bakıyorum, izliyorum. HD izledim ama yok.
Yok abi.
Yemedi.
sözümü dinleyecekler.
Ditirsin değil mi?
Aha.
Arkadan biri girer diye sana. Sen hayırdır kardeş, sen kime şekil yapıyorsun?
İşte o ya.
Bu altı oldu mu? Ben değil de sen kime <laughs> şekil yapıyorsun diyecek.
Güneş sizi kör etmiş.
Şuna baksana, yarı can aldı anasını satayım. Ultim açıldı. Acaba ta jungle'ımız nerede? Mid'de. Yok abi ya. Bu adam akıllanmaz da. Ben bir atayım da. Bırak lan peşimi. Mutant. Kule altı yapar mı ki la bu bana?
Yapmaz yapmaz. Akıllıdır, usludur o. Yapmaz abi yapmaz.
Yalan yok.
Şunu al oğlum, bırak lan. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben, görüşürüz. Diana'nın da bir asaleti var, görüyorsunuz.
Ciddi misin sen ya? Gel bana gel, bana gel. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz derken?
Ya
Sen ne yapıyorsun lan orada?
adamlar Kayn'la uğraşıyor ya.
Olur.
Lazım.
Severiz. Ya bu Çaço. Bak anlaşalım kardeş. Bak bir sen vur bir ben vurayım. Tamam mı? Kardeş olabiliriz.
Ama o seni hoplatıyor abi.
<laughs> Ona yine yedin iyiydi. La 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 geliyorlar geliyorlar.
Orada.
Abi daha hopladım. <laughs> Abi daha hopladı. Yani yok.
Ya ya o kadar. Oğlum sen de benim hoplamalarımı mı izliyorsun? <clears throat> Ben gidiyorum ya. Şartlar altında oynayamam. Oğlum bu sürekli can mı yeniliyor?
Güneşin ışığına aldanma.
Niye? Pasifinden dolayı ne güzel. Can her ölen birim için can alıyor. Aha bıraktılar peşimi. Tatlılık yapmayacakmış. Ha ben bir öldüreyim. Kardeşim bırakır mısın?
Başka seçeneğim kalmadı.
Hadi görüşürüz ya, gidiyorum artık. Yeter artık ya. Büyük minyon gelmiyor mu la? Nerede lan bu büyük minyonlar? Aha ta arkadalar. Ben bu adamla uğraşamam, bu vatandaşla ya. İteme doğru rushlayacağım ben güzelce.
Gün batıyor.
Daha totem de atamadım lan. Adam golenin altına çıkartmıyor ki beni. 2 dakika salsa 2 dakika bir sağa sola bakıp geri geleceğim ama. Yok. Oyuna Q, Q tuşuna ezberlemiş, Q'ya basıp duruyor.
Artık geri dönemem.
Siz ne yapıyorsunuz?
Abi biz de burada ağza alınmayacak şeyler <laughs> yapıyorlar bize.
Vel'Koz iyi vuruyor ha. Vel'Koz biliyor bu işi. Haberin olsun. Lan bırak.
Güneş batmalı.
Çağa geç 8, ben de 8'im. Aa o nasıl kaçtı? Ben bir bakayım. Kayn nerede ya? Kayn'ı bir görmem lazım benim. Kayn bottan mı bende mi acaba?
R R R R R R R. Basıyorum R'ye, olmuyor. Olmuyor abi.
Gerçekler görünmüyor.
Aa Kayn bende, Kayn bende. Allah multiyi attıktan sonra mı geldin lan? Geldim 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 geldim.
Nerede o? Nerede o?
<chuckles>
Nerede lan o? Nereye gitti o? Ben de ben alayım. Allah razı olsun. Gel gel gel. Yardım yardım yardım. Kayn gitmiş oğlum. Kayn gideli yıllar olmuş.
Geceye kucak.
Adam sanki götünde tövbe. Neyse. Arkasında motor varmış gibi.
<chuckles>
<laughs> Adam beni
Ağzına acı biber sürerim. <chuckles>
Ne? <laughs>
<chuckles> Ağzına diyorum acı, acı biber sürerim.
He, anladım abi.
Beni suçlama.
Olur. Satma.
He, isot.
Ah be, onu nasıl kaçırdım lan? Oğlum kendi kendime skill kaçırıyorum. Lane'de böyle bir şey yok ya. Morali bozulmuş oğlum adamın. Kayn'ı kaçırdık diye.
Güneş sizi etmiş.
Ne yapayım oğlum? Orada baktım Cho'Gath'in canı daha güzel. Ben Cho'Gath'e daldım.
Abi 1'e 1'de kaybettim.
İşte ne diyorlar? Birebir girmeyin kardeş. Karşınızdaki adamlar. Kayn size geliyor. Bilginiz olsun. Hemen şuracıkta. Hani hatırlatayım da.
Beni yıldıramaz.
Kullanmayacağınız bu bilgiyi ama yine de söyleyeyim dedim. Çaço yok bu arada. Çaço yok. Galiba oyunu bıraktı. Aa, buradaymış. Oy, ben mid'e gitmem yok mu? Ben mid'e gitmem yok mu? Anivia ölecek. Yumurtaya dönüşecek. Ben de yumurtadan onları... Üş, nasıl yerim var ya onun. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Şuraya ben geliyorum, şuraya ben geliyorum geliyorum. Uf, iştahım kabardı la.
Bak ya adam bir atıp kaçıyor. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya.
Abi bota geliyor. Herkes bota geliyor.
Beni dinleyecekler.
Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Gel lan gel. Lan yürü yürü. Koş oğlum koş. Geldik geldik, biz de geldik. Arkanızda ordu geliyor, haberin olsun. Bana doğru kaçaman değil mi?
Ben öldüm.
Oyna oyna. Anivia hadi. Anivia alırsın orayı. Hadi Anivia. Milletlerden mutlu olmak lazım.
Bana inanmıyor.
Millet küçük şeyleri küfür ediyor ama <laughs> ben küçük şeylerden mutlu oluyorum.
Evet tabii.
Bu arada Ejder de galiba Çaço'nun dişleri arasında. Lan burada adam, burada burada Çaço burada. Haberin olsun.
Hemen bakalım.
Burada bak burada. Uzak görüşün var mı?
Yok.
Aa, yokmuş. Adam yok.
Güneşin ışığına aldanma.
Cho'Gath ultiyi attıysa bir daha ultisi gelir. Bırak oynuyor la adam. Adam geldiğine geleceğine pişman ettiniz lan.
Bunu tutmam lazım.
Ben şuradan biraz barikat kasabilir miyim ki ya? Barikatları tam alayım dedim. Adam diyor ki kule barikatları düşmek üzere diyor. Böyle bir şey var mı ya?
Olabilir mi böyle bir şey?
Artık yalan yok.
Çaço buraya gelmiyor. Haberin olsun. Çaço. Sinirlendirme adamı.
Geri dönemem.
Bir alamet geliyor bana doğru diye düşünüyorum ama.
Başka seçeneğim kalmadı.
Aa, kestin o çocuğu.
Hangi çocuk? Çocuk mu var burada?
Evet. Bak altında yatıyor şu an.
Hani nerede lan? Hani lan? Aradım bulamadım.
Yazık.
<laughs> Aradım seni her yerde.
O zaman abi gözlerine seyir.
Sorarım. Issız gece. Neyse telife girmek.
Yok, ne alakası var?
Ne alakası?
Girmedim bile abi.
O değil de Kayn beni bulursa var ya içimden geçecek. Ha yok middeymiş. Tamam. İçimden değil ben onun içinden geçermişim. Şöyle ilk kule kanını mı aldım ben? Nasıl lan? Bottan almadınız mıydı?
Yok abi, çok az kaldı. Baksana şunun canı.
Gerçekleri göremiyorum.
Anladım abi. Ben geri dönüyorum haberiniz olsun. Aa dur dur dur. Yardım edeyim mi şu adama? Belki çalarım. Herhalde.
Keşke QA yapaydın abi de.
Ben öyle yapmam.
Geceyi kucak.
Aa buraya totem attı oğlum. Tamam tamam bırak sal. Sal adamı sal. Totemini aldık en azından. Hadi görüşürüz beyler. Kulenizi de aldırdım size. Hadi yine iyisiniz. Git kulesi gitti.
Gidenle gidilmez abi, boş ver.
Gidenle ölünle ölünle ne lan? Ölenle ölünmüyor.
Ayın da
Tabii tabii.
<laughs> Tabi tabi.
zamanı.
Bakayım ne yapıyorsun aşağıda? Ne tatlıştırıyorsun lan öyle?
Ben mi?
Bir çıldır bari.
Teşekkür ederim.
<laughs> Anladım abi. Oğlum bu Çaço bayağı bir Çaço. Çaço'yu tek keser miyim? Gel buraya gel gel. Gel kaçma oğlum gel kaçma. O nasıl bir vuruş ya? O nasıl bir şey ya? Çaço sen ne yapıyorsun ya?
Sözümü dinleyecek.
Utanmıyor abi ya.
Ya bu ne abi? İkide bir totem kesiyorum. Ben support'a döndüm la burada. Çaço kaçıyor, totem kesiyorum. Çaço kaçıyor, totem kesiyor. Uy, bir şey değil mi? Burada bir mavi varmış. Dızlamak yok mu? Uf. Severiz.
Hayır, Çaço geldi. Hoplattı beni abi.
Nasıl lan? Çaço orada mı? Oo güzel güzel.
Evet.
Ben devam ederim burada.
Hoplattı beni abi.
Güzel. Hoplamak iyidir. Sen daha demin demiyor muydun? Hoplayacağım, hoplayacağım, zıplayacağım.
Abi ben bir defa hopladım. Sen çok defa hoplatıyordu Çaço seni.
Konuşma lan.
Güneş batmalı.
<chuckles>
Hem diyor ki toplayacağım abi, zıplayacağım abi. Bana gelen var mı ya? Ayıptır sorması. Bakayım. İrelia belki gelebilir. Ama kuleyi alırım galiba o zamana kadar. Ben kuleyi aldım. Şuradan birisi gelse bir dövsem lan. Kayın gelse kayını keser miyim la ben? Acaba? Kafamda deli sorular.
Aynen öyle.
Ha, mesela yani dedim. <laughs>
Mesela yani.
Yalan yok.
Ah be. Ultiyi atamadım lan.
Hayır.
Aa, aa, kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Ya duvara sıçra atmak da nedir ya? Üf.
Olsun, çok üzülme abi.
Üzüldüm abi. Ağlıyorum şu anda. Ben geliyorum Ejder'e doğru. Ya da gelmesem mi ki ya? Çaço'yu gördüm, içim bulandı. Oy, siz ne yapıyorsunuz orada? Ne oluyor öyle?
Ya
Lan salın oğlum, salın bana salın. Adamı yakalayamam mı lan?
Bunu yapmam lazım.
Buradan geçmiyor mu la benim ya? <laughs> Lan bir an hırsa geldim biliyor musun? Geçeyim dedim de geçmiyormuş.
salın beni deliyim ben.
Deliyim lan ben. Deliyim lan. Deliyim lan ben. Deliyim lan ben. Deliyim oğlum. Deliyim. Seni yalnız bırakmam. Rammus'um benim. Gel buradan gel. Gel gel. Yardım et la gel oğlum gel bir hayrın dokunsun bana gel. Anam anam. Ben öldüm.
Gün batıyor.
Boş ver abi. Ölünle ölünmüyor, boş ver.
Yok la o iş öyle olmuyordu. Böyle bir vuruyor. Aha nereye gitti lan?
Ah be, oraya girmeyi nasıl istiyorum biliyor musun?
Gözlerinde perde yok.
A,
Kankim. Almayacaktım lan. Niye korktun? Bakıyordum sadece. Satılık değil. Alınır mı diye bak. Anam anam anam.
kiralanıyor mu?
La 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 la. Burada 500 kişi var.
Artık geri dönemem.
KGB ajanı gibiyim lan. Anasını satayım. Zaten Ruslardan girdik maçın başında. Orada ifşalanacağız galiba. Totem var orada. Nerede o? Nerede o? Oh hop güm. Hop güm. Nerede lan o?
Abi ben bunların
Uy yanıyordum yan.
kestim.
Söndürün söndürün, yanıyorum.
Kesiyordum az daha.
Kim kesiyordu? Ben ölürdüm oğlum orada.
Ben kesiyordum az daha.
Ben kuş kesiyorum burada. Kesiyorum. Köpek kesiyorum. Galiba Surrender gelecek. GG well played.
Geldi. <laughs>
It's all about humanity. About humanity.